Bambaşka bir dünya.
Yani bu ülkenin bu güzel değerlerini kaybetmeyelim.
Demek ki.
Yani gerçekten tamam, bize sunulan bu mecrayı ele geçirmiş olan iktidarın medya kolları, bize sunulan vahşet, dehşet, şehvet, işte hep bunlar var. Bunlara aldanmayın, çok güzel şeyler de oluyor. Yani olmuyor değil.
Ben şunu, Barbaros, şunu söylemek istiyorum. Çok ilginç bir şey oluyor. Biz nedenini bilmiyorum. Yeniden son 3 haftadır izlenme oranları acayip arttı, paylaşımlar arttı. İnsanlar bu yeni mecralara televizyonlardan çok daha fazla itibar ediyorlar. Kısa videolar dolaşıyor, uzunlar dolaşıyor. İnanılmaz rakamlar geldi. Bu bana şunu gösteriyor kendi payıma. Aslında dediğin gibi başka birileri daha var. Sadece meclisteki lümpenler yok. Sadece görgüsüzler yok. Sadece ihale alanlar yok. Birileri daha var. Özellikle Fındıklı örneğin beni çok mutlu etti. Çünkü o bölge Hopa vesaire Türkiye'de solculukta da imrenilecek bir bölge.
Şöyle de bir şey var. Yani iktidar dijital devrimi kaçırdı. Yani ona aklı basmadı. Bu sadece sosyal medya değil, internet devrimi tüm dünya düzenini değiştiriyor artık. Tabii nasıl kullanıldığıyla da ilgili. Kötü niyetle kullanılırsa kötü sonuçlar doğuruyor. Ama sel gider kum kalır. Yani işte cimerdi, mimerdi falan, bunlar hep siyasal amaçlı kullanılan şeyler. Biliyoruz bütün bunları. Allah'tan Yargıtay 4. Daire bu konuda biraz gerçekten tebrik etmek lazım. Nihai kararları çok anayasaya ve hukuka uygun geliyor Yargıtay 4. Daire'nin. 3. Dairenin de tam tersi geliyor. Yani böyle bir kamu savaşları var. Sabah sabah da önüme bu yeşil pasaport hikayesi düştü.
Ya
Gözünüz aydın, gözünüz aydın, 2025'ten itibaren yeşil pasaportlara da vize geliyor. Evet, ona da geliyor.
evet.
Geliyor.
Çünkü önüne geleni dağıtmışlardı. Dolayısıyla insanlar da bunu uyandı. Yani Batı'da salak değil.
Zaten anayasaya aykırıdır. Yani bir seçkin sınıf yaratmak. Zaten yeşil pasaportla sınır kapısından döndürülen de var artık, yani sokulmayan o ülkelere.
Tabii.
Ayrıcalıklı bir pasaport yaratmak. Hadi sizin yani siyasilerin cebinde siyah pasaport var. Ömür boyu da kalıyor onlar da. VIP'ten uçuyorlar falan. Hadi o tamam. Yiyin efendiler yiyin. Ama bütün bir toplumu bölmenin, şimdi görüyorum ben havalimanlarında gazeteci arkadaşlar dernek kurmuşlar gri pasaport ceplerinde. Aldığı maaşı biliyorum, yaşantısını biliyorum. Bu kadar nasıl uçuş yapabiliyor, bu kadar nasıl seyahat edebiliyor? Uçtuğum uçaklarda bakıyorum artık yolcuların %20, %25'i yeşil pasaportlu.
Ama vatandaşımız hastası, öğrencisi, acil işi olan iş adamı, sanatçısı, tüccarı, bunlar artık 6 ay sonraya bile zor, zor randevu alıyorlar. Bir ülkenin itibarı pasaportudur. Bakın Singapur ki hani mizahi olarak söylüyorum, Singapurlu hizmetçi diye bir tabir vardır. Hani çocuk bakıcısı olarak getiriyorsunuz evlerinizi. Singapur pasaportu dünyanın en prestijli pasaportu. Bizim pasaportumuz çöp. Memleket gulu gulu gulup yani.
Maalesef.
Gulu gulu gulup. <laughs>
Evet, benim normal pasaportum var.
Benim de normal.
Para oldukça uçabiliyorum ama pasaportumdan bugüne kadar hiç red cevabı almadım. Dolayısıyla hakikaten meseleye tam da Barbaros gibi bakmak lazım. Hayatın her alanında eşitlik ama eşit olmak, pasaportlar eşit ama saygınlık eşit olmuyor. Saygını da yaşadığın hayatla sürüyorsun. Barbaros, biz şimdi kritik meseleye gelelim. Önce senin gözünden bu Alpay'ın mecliste yarattığı renkli şova bir bakalım. Alpay renkli bir şov nasıl yarattı? Ve sana hakikaten çok özel bir şey soracağım. Bu futbolcu lümpen kültür içerisinde onlarla hiçbir hukukun olduğu mu, tanıştı mı bilmiyorum ama mesela Aykut Kocaman beyefendidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Aykut yoktur, Alpay vardır. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani onun da kötüsünü bulmak gibi bir durum var. Örnek verdim. Bu konuda ne düşüneceksin? Ali, bir de tek ekran yapar mısın? Ben bir su alıp geleceğim.
Şimdi şöyle bir şey var. AKP rejiminin Türkiye'ye armağanı liyakatsizlik oldu. Yani o monşer diye dalga geçtikleri Türkiye Cumhuriyeti'nin gurur duyması gereken İsmail Cem dönemine baktığınız zaman dışişlerinin bugünkü hali perişan. Ben çok yurt dışında oluyorum faaliyetlerim nedeniyle. Berlin'de maalesef Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği'nin önünde teknobar dediğimiz demir bariyerler var ve polis bekliyor. Biraz ileride Afganistan var, onun önünde kimse beklemiyor. Meclise sadece böyle rant hilafetiyle, parti içi sultanlığıyla, bana el kaldıracak, el indirecek kafasıyla kadrolar sokulması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onur ve şerefini yerle bir etti. Benim artık o meclise saygım kalmadı. Saygı gösteriyorum ama duymuyorum. Çünkü daha önce de bir başka açıdan meclis projesinde sanıyorum 2006'ydı. Bülent Arınç'ın davetiyle mecliste bulunmuştum. TRT kameramanı bana ve Yıldırım Bey'e meclisi gezdirirken büyük salona girdiğimizde bakın dedi, burada dedi 14 tane avize var dedi. Dedim yanılıyorsunuz, 16 tane avize var. Çünkü 16 devlet kurdu Türkler.
Aa dedi, siz nereden biliyorsunuz dedi. Yani 16'sını yıktığınız için gurur mu duyuyorsunuz dedim ben adama. Yakında bunu da yıkarsınız dedim. Şimdi liyakatsizlik tabii birinci, nezaketsizlik ikinci ama Türkiye'nin en kronik sorunu hadsizlik. Demin sen benim için bir tanımlama yaptın. Hani layıkıyla hak ettiğini hak ettiği cevabı veriyor. Hadsiz gelene kim olursa olsun. Yani hiç fark etmez. Hadsize hadsizce değil, yani düşündüğün dilde sevişip düşmanın dilinde savaşarak anladığı dilden cevabı vereceksiniz.
Bir şey söylemek istiyorum burada, izin verirsen. Onu söylememin bir nedeni var ve lütfen bunu insanlar duysun. Barbaros Şansal'la biz SkyTürk Televizyonu'nda birbirimizi tanımadan çalışırken koridorda karşı karşıya geldik.
Karşılaşıyorduk. Ben çengelli iğneyi yapıyordum o zaman.
Evet.
7. bölüm Ankara'dan gelen telefonla kaldırıldı kanalda.
Evet. O gün koridorda beni gördü. Ben tabii Barbaros'u tanıyorum. Sevdiğimiz de bir insan. Döndü ve bana dedi ki ya ben seni yeni gördüm, her hafta izliyorum. Çok saygıyla, sevgiyle, dostlukla bir dil kurdu. Önce öyle bir dil oldu. Ben de çok memnun oldum. Sonra bizim Orhan Gökdemir'le destek yayınlarında karşılaştı. Orhan'la Barbaros'un hayatın başka bir alanında karşılaşma şansı olamaz. Ancak yayın evinde olabilir. Ve ona da aynı duyguyu gösterdi.
Niye Palamutbükü'nde de karşılaşıyoruz?
Şimdi ama sonra, o çok sonra.
<laughs>
O çok sonra. Sonuçta şunu söyleyeceğim. Ben Barbaros'un siyasi mücadelesini de hep takip ettim, hep konuştuk. Ve şunu gördüm. Hani bazıları diyor ya Barbaros sivri dilli midir, az mıdır? Ya biz Barbaros'la ben, Ayşe Sucu, Barbaros, otelin şeyde imza gününde Ayşe Hanım mütedeyyin kesimin düşünürlerinden biri. Ve bizim de kim olduğumuzu biliyor. Ne kadar ölçülü, ne kadar lezzetli olduğunu gördükten sonra tekrar şunu söyledim. Barbaros hak edene hak ettiği dilden konuşuyor. Ayşe Hanım'a nasıl konuştuğunu biliyoruz. Ve Barbaros gibi olmak bir avantaj. Sana topuyla, tüfeğiyle, terbiyesizle gelen birine ay hoş geldin demek nezaketsizlik değil ki. Buna gerizekalılık derler. Özür dilerim. Evet.
Rica ederim Ayşe Hanım'la gene çarşamba günü Edremit Kitap Fuarı'nda Sedef Kabaş da bize katılıyor. Birlikteyiz. Çok sevdiğim bir dostum. O da senin gibi benim gösterimi sahnede oturarak seyretti Ankara Sanat'ta. Ne alaka diyorlardı yani Diyanetçi, mütedeyyin hanım sahnede Barbaros'un yanında, benim yanımda herkes, çünkü ben herkesin yanındayım. Ama her kesimin yanındayım ama bazılarının yanında değilim. Bazılarının karşısındayım, hem de tam karşısındayım. Bugün gene bir tutuklama var Cumhurbaşkanı'na hakaretten. Makama hakaret olmaz, şahsa hakaret olur. Şahsa hakaret de şahsi hakaret davası olarak hukukun içinde adlandırılır. Tazminat davasıyla sonuçlanır. Böyle insanları ensesinden tutup içeri atmak falan filan, bunlar dünyaya rezil ediyor bizi. Bütün dünya basınında son zamanlarda Türkiye aleyhine çok büyük kampanya var. Bakın bir gazeteci Kendisi Milliyet Gazetesi yazarı, kediyi kürekle vurarak öldürmek vahşet, gözü açılmamış kedi yavrularını su dolu kovada boğarak öldürün diyebiliyor.
Aynen, evet. Evet.
Yani, evet.
Evet.
İşte bunlar var.
Ve
Tabii ben o medyanın
Alpay'ı unutmayalım.
da patronlarını gayet iyi ve yakinen tanıyorum. Gelinlikleri falan hep bizim, biliyorsun. Biz iyi dikiyoruz.